Uzun zamandır birbirimizden haber almamıştık. Sosyal medyada birbirimizi takip ediyor olmamıza rağmen iletişimimiz kopalı 2 yıldan fazla olmuştu. Bir gün Facebook'taki doğum günü hatırlatmalarında adını gördüm. Çocukluk arkadaşım Sevgi'nin doğum gününü 2 yıldır kutlamamıştım. 2 yıl sessizliğin ardından sosyal medya yetmez diye düşündüm ve arkadaşımı aramaya karar verdim. Telefon uzun uzun çaldı. Tam kapayacakken Sevgi nihayet telefonu açtı. Her zaman cıvıl cıvıl olan sesi donuktu. Bana kırılmış olduğunu anlayıp, "Bugün doğum günün, bir yerlere gidip bir şeyler içelim istersen" diye teklifte bulundum. Cevap olarak, "Akşam bana gel, doğum günümü burada kutlayalım" dedi. Akşam Sevgi'nin evinde buluşmak üzere sözleştik. Elim boş gitmeyeceğimi bildiği için kesinlikle bir şey getirmemem konusunda beni uyarıp, hazırlığı kendisinin yapacağını söyledikten sonra telefonu kapadı. Günlük rutin işlerimi aceleyle bitirip doğum gününe gidebilmek için özene bezene hazırlanmaya başladım. Sevgi çok şık giyinirdi ve ona karşı mahcup olmak istemiyordum. Kuafördeki işim bittikten sonra çiçekçide güzel bir aranjman yaptırıp hemen taksiye attım kendimi. Bu arada hava ufaktan kararmış, mevsime hiç uygun olmayan şekilde rüzgar ve soğuk çıkmıştı. Elimdeki çiçekleri koruyarak taksiden inip bahçe kapısından geçtim. Bina kapısındaki zilde arkadaşımın adını ararken apartmandan çıkan biri bana kapıyı tuttu. Bir yandan da beni tanımadığı için merakla yüzüme bakıyordu. Sevgi Hanım'a geldiğimi söyleyip teşekkür ettim ve binadan içeri girdim. Asansöre binerken adam hala dış kapının oradan bana garip garip bakıyordu. Çatı katının düğmesine bastım. Kattaki tek daire olan geniş evin manzarası müthişti. Terasında minik bir hobi bahçesi bile vardı. Binanın ses yalıtımı da oldukça başarılıydı. Hiçbir kattan ses gelmiyordu. Buradayken insan kendini aynı anda hem bir apartman dairesinde hem de müstakil bir evde yaşıyormuş gibi hissediyor diye düşünürken asansör durdu.
Asansörden inince arkadaşımın daire kapısının açık olduğunu gördüm. İçeriden müzik ve kalabalık insan sesleri geliyordu. Tam kapıya yaklaştığım sırada smoking giyen uzun boylu, yüzü maskeli bir adam da bana doğru yaklaştı. Partinin maskeli olduğunu söyleyerek bana çok zarif bir maske uzattı. Şaşkınlıktan dona kalmıştım. Sevginin doğum gününü ikimiz birlikte baş başa kutlayacağız sanıyordum. Parti olacağını bilseydim daha da özenle hazırlanırdım diye geçirdim içimden ve maskeyi aldım. Arkadaşım bu seneki doğum günü partisi için gerçekten çok özenmişe benziyordu. Oldukça şık giyimli, maskeli misafirler evin içinde dolaşıyor, birbirleriyle muhabbet içinde dans ediyorlardı. Servis yapan smokinli görevliler bile maske takıyordu. Herkesin maskesinin alın bölgesinde bulunan kırmızı sembol dikkatimi çekti. Detaylı göremiyordum ve gerçekten çok merak etmiştim. Daha rahat inceleyebilmek için maskemi çıkarıp elime alarak yakından bakmayı düşündüm. Ama maskeli bir baloda bunu yapmak uygun olmayacağı için lavaboya gitmeye karar verdim. Birkaç yıl öncesinden evi hatırlıyordum. Misafir banyosunu elimle koymuş gibi buldum. Ancak kalabalık bir partide hiç tuvalet sırası olmaması çok garip geldi. Acaba burası tuvalet değil miydi? Yanlış mı hatırlıyorum diye kendimi sorgularken dayanamayıp kapıyı açıverdim. Misafir banyosu tam hatırladığım gibiydi. Hemen aynanın karşısına geçip kendime baktım fakat maskemin üzerinde hiçbir işaret göremedim. Yüzümden çıkarıp ellerimle tutarak yakından inceledim ama maskem sadece siyahtı. Demin herkesin maskesinde gördüğüm kırmızı sembol bende yoktu. Maskemi yeniden taktım ve ellerimi yıkarken kendi kendime konuşmaya başladım ayna karşısında. Kesin katılımcı sayısına göre özel hazırladılar. Ben programa son anda dahil olduğum için bana da düz siyah maske kaldı. Çantamdan kırmızı rujumu çıkardım. Hızlı bir makyaj tazeleme ardından partiye geri dönmeye hazırdım. Gereksiz detayları kafamdan atıp tuvaletten çıktım. Partinin genel ambiyansı ve çalan şarkılar 1960'ları yeniden yaşatıyordu adeta. Arkadaşımla benim dünyaya geldiğimiz yıllarda 60'lar. Benim dışımda etrafımdaki herkesin konseptten haberi vardı anlaşılan. Davetlilerin üzerindekiler annelerimizin o dönemdeki balolarda giydikleri kıyafetlere benziyordu. Ortamın bu nostaljik havasına ve maske olayına bayılmıştım. Heyecanla Sevgi'yi aramaya başladı gözlerim. Hem doğum gününü kutlamak hem de çiçeğini vermek istiyordum. Sonunda Sevgi'yi görüp yanına gittim hızlı adımlarla. Daha uzaktan görünce bile anlamıştım onu ne kadar özlediğimi. Yanına vardığımda tam boynuna sarılacakken uzaktan eliyle beni nazik bir şekilde engelledi. "Lütfen, kostümün bozulmasın. Hoş geldin."
Hareketlerine ek olarak sesinde de soğukluk vardı. Elimdeki çiçekleri uzattım ve "Doğum günün kutlu olsun arkadaşım. Seni gördüğüme gerçekten çok sevindim" dedim. Zarifçe uzanıp çiçeği aldı ve "Sen lütfen eğlenmene bak. Dilediğince ye iç. Ben yine uğrarım" diyerek yanımdan uzaklaşmak üzere arkasını döndü. Bana karşı soğuk davrandığı için biraz üzülmüştüm açıkçası. Gerçekten özlemiştim çünkü arkadaşımı. Ama ilgilenmesi gereken onlarca misafiri var diyerek bu negatif düşünceleri kafamdan kovdum ve partinin tadını çıkarmak için elime bir içki kadehi alarak etrafı dolaşmaya başladım. Davetlilerin hepsi çok şıktı. Mutlaka içlerinde tanıdıklarım vardır diye geçirdim içimden. Elimde kadehim, bir köşede müzikle birlikte hafiften oynarken bir yandan da inceliyordum etrafımdakileri. Herkese baktım ama tanıdık birilerini göremedim. Sevgi, ortak arkadaşlarımızdan kimseyi çağırmamıştı anlaşılan. Sadece ben davetliydim bu özel partiye. Zaten beni ayrı sever Sevgi diye düşünerek gülümsedim ve partinin tadını çıkarmaya karar verdim. Bütün gece çok eğlendim. Doyasıya yedim, içtim, dans ettim. Zamanın nasıl geçtiğini anlamamışım. Saatime baktığımda çok geç olduğunu gördüm. Gün neredeyse ağarmak üzereydi. Öylesine kaptırmıştım ki kendimi, davetlilerin çoğunun gittiğini fark etmemişim. Köşedeki odadan çıkan Sevgi'yi görüp yanına koştum hemen ve heyecanla konuşmaya başladım. Harika bir partiydi. Her şey düşünülmüş. Bayağı uğraşmış olmalısın. Beni davet ettiğin için gerçekten çok mutlu oldum. Hep istiyordum böyle bir maskeli baloya katılmak. Ayrıca seni de inanılmaz özlemişim. Arayı açmayalım lütfen. İlk fırsatta bir görüşme ayarlayalım ama bu sefer sadece ikimiz olalım. İki eski dost rahat rahat laflarız. Sevgi yüzüme hüzünle baktı. Sözlerimden dolayı duygulanmıştı sanırım. Güzel vakit geçirmene çok sevindim. Tekrar görüşeceğiz, emin ol dedi ve arkasını dönüp odalardan birinin içinde kayboldu. Yorgunluğa dayanamadı ve yatmaya gitti diye düşünüp ben de evden ayrıldım. Evden çıktığımda hava tamamen aydınlanmıştı. Yola koyulmadan önce bir kahve molası vereyim dedim ve o taraflara geldiğimde hep oturduğum mekana geçip siparişimi verdim. Kahvenin kokusu bile yetmişti kendime gelmeme. Sıcacık kahvemi keyifle yudumlarken bir yandan da yaşadığım geceyi düşünüyordum. Böylesine özel bir partiye ortak arkadaş grubumuzdan sadece beni davet etmiş olmasına rağmen karşılaştığımız zaman sarılmamıştı bana Sevgi.
2 yıldır aramadığım için kırgındı galiba. En azından partisine çağırmış olması bile büyük bir adım diye düşünüp kendime söz verdim. Telafi edecektim geçen zamanları. Arkadaşımla konuşacak ne çok şeyim vardı. Uzun bir aradan sonra onu görünce anlamıştım bunu. Gözlerim tam dolmaya başlamışken sevgiyle ortak arkadaşlarımızdan biri olan Hale'nin gür ve neşeli sesini duydum. Bana seslenirken aynı anda yanıma doğru geliyordu. Masama vardığında ayağa kalkmama fırsat bile vermeden eğilip yanaklarımdan öptü ve karşıma oturup başladı konuşmaya. Kaç yıl oldu inanamıyorum. Hayırdır, seni hangi rüzgar attı buralara? Hale'yi eskiden beri bir türlü sevememiştim. Sevginin hatırı için görüşüyordum sadece. Hemen cevap verdim. Sevginin doğum günü partisindeydim Hale'cim. Tek kelimeyle muhteşemdi. Sahi sen neden gelmedin? Çok şey kaçırdın, haberin olsun. Hale karşımda tek kelime bile etmeden beni izledi bir süre. Sonra da kızgın bir tonla konuşmaya başladı. Hiç komik değil bu şaka. Sevginin ölümünü hala atlatamamışken neden böyle bir şey söyledin şimdi? Hiç komik değil. Sert sesi üzüntüden çatallaşmaya başlamıştı. Geçen yıl doğum gününden bir gün önce nasıl da hevesliydi vereceği büyük parti için. Aylar öncesinden başlamıştı hazırlıklara. Yılın partisine hazır olun diyordu heyecanla. Canım benim. Çok erken ayrıldı aramızdan, çok.